Merhabalar, ben Begüm Bartık, Eczacıbaşı Sağlık'ta Bilgi Teknolojileri Direktörüyüm. Eczacıbaşı Sağlık'ın dijital dönüşüm ve yapay zeka vizyonundan ekip arkadaşlarımla birlikte sorumluyum. Eczacıbaşı Sağlık'ın dijital dönüşüm vizyonu doğrultusunda Eczacıbaşı İlaç Pazarlama'nın mevcuttaki SAP sistemi oldukça köklü ve eski bir sistemdi. Bu sistemi de süreçlerimizle birlikte geleceğe hazırlamak için S4HANA altyapısına geçmemiz gerekiyordu. En büyük ihtiyaçlardan biri verilere ulaşmakta ve veri kalitesinde yaşadığımız sıkıntılar, raporlamaların daha yavaş ve çok vakit alması ve kullanıcıların sistem performansından memnun olmamalarıydı. Eczacıbaşı Sağlık bünyesinde dijital dönüşüm yolculuğumuz hızlı bir şekilde devam ediyor. Mevcut sistemlerimizi yapay zeka altyapılarına uygun ve yeni trend teknolojilere uygun hale getiriyoruz. Bu sebeple Eczacıbaşı İlaç Pazarlama'nın kullandığı SAP sisteminin S4HANA dönüşümü bizim için önemli bir kilometre taşıydı. S4HANA'ya geçiş kararı verdikten sonra Nagarro Mebis'le bir araya geldik. 3 alternatifi değerlendirdik: Brownfield, Greenfield ve Springfield. Brownfield seçeneğini tercih etme sebebimiz geçmiş verileri olduğu gibi yeni sistemimize taşımak, hem ana veri anlamında hem de işlemsel veri anlamında raporlamaları daha anlık yapabilmek ve kullanıcılarımıza o esnekliği sağlamak ana amaçlarımızdan biriydi. Karşılaştığımız en büyük zorluk zaman baskısıydı. Çok hızlı bir şekilde testlerimizi sağlıklı bir şekilde gerçekleştirmemiz gerekiyordu. En çok vakit alan yerde entegrasyon testleriydi. Eczacıbaşı İlaç Pazarlama bünyesinde çok fazla farklı sistemle entegrasyonumuz var. Buradaki testleri kullanıcıların da desteğiyle sağlıklı bir şekilde test ederek danışmanlarla birlikte başarılı bir şekilde ve çözümler üreterek devreye aldık. Canlıya geçiş sonrası en hızlı fark ettiğimiz kazanımlar kullanıcılarımızdan gelen özellikle finansal raporlamalardaki süreçlerinin kolaylaşması oldu. Hem esnek hem de hızlı bir şekilde rapor almaya başladıklarını ve veriye daha kolay eriştiklerini söylediler. Ben bu noktada Nagarro MBIS ekibine emekleri ve katkıları için çok teşekkür ediyorum. Bir ekip olarak hep birlikte projede yaşadığımız problemleri aşarak ve çözümler üreterek sonuca ulaştık. Eczacıbaşı Sağlık olarak dijital dönüşüm vizyonumuzla geleceğe hazırız. Nagarro MBIS ekibine projedeki emekleri için çok teşekkür ederim.